Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'te petlerimi göstereceğim arkadaşlar. İlk baştan şu petimden başlayalım. Arkadaşlar bu bir T'lik Jomo Alex yapıyor. En kötü pet ama bu da bir pet değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şeylerim böyle. En son odaya gidelim. En son oda burası arkadaşlar. Odamdan petlerim mesela. Bir saniye. Bu pet, buradaki bir pet, şu pet arkadaşlar.
Ne oldu?
En kötü yumurtanın en kötü peti. Gördüğünüz gibi bir T. Şu pet en kötü yumurtanın yine basit en kötü peti arkadaşlar.
yüz kırk dört, yüz kırk üç.
Şu yok bende.
Wala dört.
Mesela şu pet, onun da yerine gidelim hemen.
Yüz yedi.
Yüz olsa dört zaten yüz yirmi.
Buna.
otuz beş olsa yüz dört.
Yüz beş.
yüz kırk dört.
Yüz altı değil mi?
yüz kırk dört mü?
Bir saniye arkadaşlar, hemen gideceğim.
otuz altı.
Yüz altı değil mi?
Şurada mıydı? Değil. Şu petin dark hali arkadaşlar.
Yani yarım
Şu üç buçuk T'lik pet.
yüz altı.
Yine onun değeri şurada şöyle.
yüz sekiz.
Heh. Geldim. Şu petin de şurada yüzde iki şanstan çıkmış bir pet. Şu on bir T'lik pet. Şu altın hali. Şu da rainbow hali yirmi altı T'lik. Şu petten arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç kutu çıkıp videoyu bitireceğim. Şuna da alalım. Hemen kırıldı. Şuna da alalım. Gördüğünüz gibi petlerim güçlü olduğu için hemen kırılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün kutular hemen kırılıyor saniye içerisinde. Aa, doğru. Bu arada size bankanın kaç level olduğunu ve hangi petlerimin oraya koy, hangi petleri oraya koyduğumu göster göstereyim. Göstermeliyim.
Arkadaşlar şimdi bankaya hemen yine şuradan şöyle. Şurası banka. Aslında ilk başta oyuna siz şuradan başlayacaksınız. Shop. Arkadaşlar buradaki petleri size göstereyim. Hangi petten başlayacağınızı. Burası şöyle işte. İlk başta şu yüzde yirmi sekizlik çıkan petten başlayacaksınız. Bir tane olacak ve onun gücüne şimdi inşallah o pet çıkar. Daha güçlüsü çıkmasın. Evet, o çıktı. İki gücünde bir petten başlayacaksınız. Sonra bunları böyle aça aça gideceksiniz. Arkadaşlar bu arada şurayı göstereyim. Şurada yine şurası yüz milyon. bir milyon galiba. Ay işte şurası yüz bin. Şurası bir milyon. Ya da ben yanlış hatırlıyorum arkadaşlar. Çok fazla hatırlamıyorum. Uzun geçti. Buradan elmas alabilirsiniz. Burada kaç tane pet açtığınızı gösteriyor. Bende bu petler vardı hep. Ama şimdilik yok. Çünkü geçti. Bir keresinde arkadaşlar şu petin dark hali, yani şunu arkadaşlar bir adama kaptırmıştım. Ve adam bana daha kötü petler vermişti. Ama dark haliydi bendeki, adamdaki altın halindeydi. Dikkatimi dağılmıştı orada da. Adama yanlışlıkla güçlü pet veririm. Güç, güçlenmek, güçlenmek için güçlü pet verip güçsüz pet veriyorum sandım. Ama öyle değilmiş işte. Bu arada arkadaşlar şu rainbow büyü kendiliğinden elmas veriyor. Şurada magnet arkadaşlar pet topluyor parayı. Direkten. Ben şu peti. Arkadaşlar siz petin adını farklı koymak istiyorsanız şu petin adını farklı koyabilirsiniz. Arkadaşlar. Şuradan hemen. Şurada petleri altın yaparsınız, onları da göstereyim. Arkadaşlar iki seviye şeyim var. Bu da benim abimin hesabı Sabuncuk. Ve burada bunlar var. Burada da bunlar var. Aynı zaten. İki yer. Ha, Şaban yeri boş böyle. Onu çıkartabiliyorum şuradan ama çıkartmayacağım. İşte bu ben yüz doksan yedi milyon yapmıştım. Abimin kendi şun neydi o? Elmaslarıyla beraber daha çok oldu. Bir de arkadaşlar iki level olduğu için bizim bankamız yarın artacak bu elmas. Şu pet, şu pet, şunu koydum arkadaşlar buraya.
Yok nasıl kesecek? Başkası yok.
Şu hiç işime yaramaz zaten. Buradan arkadaşlar iki yüz milyona Bu bankayı üç level yaparız. Benim de o kadarım yok. Şimdi benim şuraya yatırıyorsunuz bak arkadaşlar. Bankayı da geliştirmek için ilk önce buraya girdiğinizde yedi buçuk milyon gösterecek. yedi buçuk milyon paranın elmasınız varsa şurada yes'e tıklayacaksınız. Ondan sonra birincisi buraya elmas koydunuz ya, hiçbir şekilde yarın da olsa öbür gün de olsa arkadaşlar arttırmayacak. Zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bankanın da levelini arttırmak için buradan mesela kırk milyon elmasım var değil mi? Buraya kırk milyon elması giriyorum. Ben mesela şurada kırk milyon elmasım var. Tam kırk milyon. kırk milyon alana kadar biriktirdim işte. Yaptım. Benim kırk milyonum yok ama yaptım. Buraya koydun. Sonra şuraya giriyorsunuz. Şuna bastığım gibi zaten oluyor. Gördüğünüz gibi bankadaki petlerim ve bankaya koyduğum elmasım. Acaba bunlar ne zaman çoğalacak? Yani güçlerini şurada gösteriyor bak. Tier ikideyim. Tier birden başlayacaksın. Tier ikide böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de şuradan
Lan bu ortadan böyle
normal petleri buraya gelip altı tane birleştirip yüzde yüz şansla burada altın
Alma ya. Olmuyor mu?
O taşı da gene keseriz.
yapabilirsiniz. beş tane pet koyup
Ha, öyle olur.
Sede.
Ayaklarını takacağız.
seksen sekiz şansla arkadaşlar buradan yine altın yapabilirsiniz. Eğer dört tane koyarsanız
Arkadaş bunlar keseceğiz. Olmamış. Yavaş ucu bakacağız.
arkadaşlar sizi ee, neydi ya, birazcık unuttum arkadaşlar. Siz, siz
O. O şunları alacağız.
dört tane koyarsanız altmış altı şansla, yani bu en son on üç şanstan başlıyor.
otuz yedi buçuk, otuz yedi buçuk, otuz yedi buçuk, otuz yedi buçuk. O.
Şurada kendinizi geliştirebiliyorsunuz elmas'a, elmastan arkadaşlar.
Bu buçuk olmaz. otuz beş buçuk.
Yok. otuz yedi buçuk.
otuz altı.
Zaten ben oradaydım.
Kaç? otuz yedi buçuk.
Yanlışlıkla buraya tekrar ışınlandım.
otuz yedi olmaz ki, yüz kırk sekiz olur.
Şurada petleri birleştiriyoruz.
E tamam hesabın bak hele kaç?
Arkadaşlar mesela şuraya geldik ya.
yüz kırk dört demedim mi?
İçine, içine benim hesap yok içine.
Kendinizi buradan böyle geliştirebiliyorsunuz.
Kabak içine duruyor.
Benim her şeyim max burada.
Kapağı dışarıda bakarım.
Yok, içine duruyor.
Şuraya geldik mi? Hmm. Geliyoruz. altı tane pet birleştirirseniz burada şunları
Kabak içine duruyor. Biliyor niye kabak içine duruyor?
O zaman bir buçuk olacak.
birleştirebiliyorum.
Yedi buçuk.
yüz kırk altı olur. Bir santim kalır.
Şunları şöyle birleştirebilirim.
Tamam usta. Bak şunlar ben şöyle ben şöyle hesabım.
Birleştirdiğimde çok kötü petler çıkacak.
Kaç olsa otuz yedi buçuk.
Çünkü arkadaşlar bir de size şöyle bir taktik vereyim.
Şunlar olsa değil mi?
bir T, bir T ve bir T birleştirirseniz güzel
Şunu otuz yedi buçuk, otuz yedi buçuk.
O da yetmiş iki oluyor bak.
rainbow bir T T'lik ya da milyonluk
yetmiş iki. O benim şöyle hesabım. Şu şu hariç.
Şunlar otuz yedi buçuk.
pet verebilir. Ama üç
O, o benim şöyle.
Şunlar otuz altı.
T, bir T, beş T
otuz yedi buçuk.
otuz
Şunlar
birleştirdiniz ya kötü pet verir.
altı, otuz altı.
Onu ben neden olduğunu bilmiyorum ama daha önce denediğimde
aha, o yetmiş iki.
on iki B'lik peti, işte on iki milyonluk peti altı milyonluk yapmıştım. Ay işte B'lik peti, on iki B'lik peti altı B'lik yapmıştım birleştirdiğimde. beş yüz milyonluklarla birleştirdiğimde. Şuradan arkadaşlar,
Çayı kapatsana ya. Çay varsa bir bardak doldur ondan sonra.
hemen şurada Rainbow yaparsınız arkadaşlar. Şuraya gelip yine burada pet birleştirip mesela bundan bir tane koyduğumda on bir T'lik pet yirmi altı T'lik pet olabilir yani. Şunun aynısından olabilir. Ama yüzde on üç şansla. O şansı da ben tutturamam. Boşa gider pet. Eğer arkadaşlar bunu yaptınız ya şimdi. yüzde on üç şanstan size Rainbow pet olmadı. Petiniz boşa gidiyor arkadaşlar yani. Ben o yüzden sürekli ya yüzde yüz ya da yüzde seksen sekiz şansla pet yapıyorum arkadaşlar. Yani. Burada Türk adamları da varmış. İşte sonra Fantasy Shop. Buradan ikinci adaya geçersiniz. Burada bu petler var. Şöyle. Ama buranın parası şu para. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mouse'un olduğu yer. Petlere de büyüyü şuradan basıyorsunuz arkadaşlar. Şuralardan da ışınlanabiliyorsunuz. Petlerimize buradan büyüler basabiliyoruz. Böyle. Ben şuna bir büyü basayım. on bin elmas. on bin elmasımız mı var basayım. Arkadaşlar. Şuradan da ışınlanabiliyorsunuz buraya. Ama arkadaşlar buraları, yani şuraları böyle, buraların hepsini, bütün yerleri elmastan açabilirsiniz. Ben eskiden çok elmas harcamıştım. Mesela ilk başta şuralar açıktı. Şuraya kadar, sonra şuraya kadar oldu. Şöyle devam etti. Böyle böyle böyle. Zaten bu güncelleme en son güncelleme şuradaki adalar zaten biliyorsunuzdur. Arkadaşlar. Buradakileri zaten ben şu adadaydım. Bu arada yeni başlayan arkadaşlar gösterdiğim şekilde kasılabilirsiniz. Kasma taktiği göstermedim ama şey, ilk başta şuradaydım. Burası için para vermeniz lazım ve para vererek bu adayı açıyorsunuz. Bir de bu ara adaya yürüyerek değil, diğer direkt ışınlanmak buraya gelmek istiyorsanız bu adaya arkadaşlar şuradasınız ya, ha. Şuraya elmas verip açıyorsunuz ve direkt şuraya ışınlandırıyor. Şuraya tıkladığında da buraya gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bu adaya gelmek için Ne yapacağınızı göstereceğim. Yani son adaya. Şurada olanlar için. Çok iyi petiniz var mı bilmiyorum ama. Mesela buradasınız değil mi? Buradasınız. Bunu alıyorsun, bunu kırıyorsun. İlk görev tabii o yeni adaya gitmek için, bakın arkadaşlar. Şuraya gitmek için on tane bu kutudan kırıyorsunuz ve ben de saniyesinde kırdım zaten. Şimdiden kırdım bile. Nedense az verdi. Bir tane daha kırıyorsunuz. Böyle on tane kırıyorsunuz. Bir tane daha kırayım arkadaşlar. Bekleriz, bir şey olmaz. Şuraya gidiyorsunuz. Bu arada bir tane kırdınız ya ama arkadaşlarınızdan beraber kıramazsınız. Arkadaşlarınızdan beraber kırdığınızda ya arkadaşınıza ya da size gidecektir. Yani. Bir de şuraya gidip kaç tane kırmışım, kaç tane kırmam gerekiyor onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle. Ve arkadaşlar buranın şu adaya ve sonra da şu adaya gitmek için ikinci göreviniz elli tane şu kutu, şu çıkan kutulardan, şurada kırıyorsunuz.
İnce yanaşsın. Yo dur. Olmaz. Orta sekmesin. Bir parça yani. Plastik koyma dedik.
Yine göstereceğim. Birazcık zor oluyor. Arkadaşlar ben hızlı kırdığım için, petlerim iyi olduğu için çok fazla şey vermiyor ama ben eskiden çok şeydim.
Kesiyor. Kontrol bakacağız. Dört tane bir de bakacağız dursun.
Me, neydi ya? Hmm, çok güçsüz olduğum için bunu zor kırıyordum.
Değil mi?
O yüzden bayağı zorlanıyordum ve o yüzden daha demin çıkan keselerden alıyorsunuz. Aldıktan sonra elli tane o keselerden alıyorsunuz. Aldınız ya, üçüncü görev. üç tane şu Rainbow Pet'ten üç tane yap. Yani illa o yirmi altı T L'likten yapmanıza gerek yok. Zaten de yapamazsınız buraya geçmeden önce. yirmi altı T L'likten yapmanıza gerek yok. Yani ben üçüncü görevi yaparken şu adaya ışınlandım arkadaşlar.
İnce var, ince keselim değil mi?
Bütün petlerimi oradan açtım.
Daim. İnce arkadır ya.
Oradan açtıktan sonra da Rainbow yaptım işte ilk baştan açtığım petlerle. Rainbow'u da şurada Dark'a bastım. beş gün sonra bu yeri anca açtım. Açtınız ya. Giriyorsunuz. Sizi büyük ihtimal böyle bir yere atacaktır. Burada Tech World, yani şuraya ışınlayacaktır sizi. Şuraya. Daha deminki büyük kutuların olduğu yere. Spam World şuraya ışınlayacaktır. Ha, Fantasy World şuraya ışınlayacaktır. Spam World şuraya ışınlayacaktır arkadaşlar. Işınlayacaktır. Buradan böyle yürüyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Şuraya çıkıyorsunuz. Işınlandığınız gibi arkadaşlar. Orada ışınlandığınız gibi zaten
Kimi konuşuyor Mete?
Şu petle, aa burada şeymiş.
Video çekiyor.
Şu adaya ışınlanıyorsunuz direkten. Şuradan gitmeniz gerekiyor. Sonra ışınlanmanız gerekiyor. Petler burada uçuyor. Burada uçuyormuşuz. Ben bunu daha yeni öğreniyorum tıkladığımda. Arkadaşlar yine bankayı burada görüyoruz. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Yine burada bankayı geliştirebiliyoruz. Bankanın işlerini burada da yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk başta size yüz tane ya da yüz elli tane pet çıkarttığınızda beş tane ya da dört tane pet takma gücüne sahip olacaksınız. Yani her bir tane yüz elli fark var arasında ve ben üç yüz seksen bir tane pet çıkartarak yedi üç tane daha aldım. Her bir pet, pet çıkarttığınızda, yani ilk başta yüz elli tane pet çıkarttığınızda bir tane pet takma yeri veriyor. Ama siz Robux harcayıp yok ben buradan yapacağım diyorsanız iki bin iki yüz Robux iki bin iki yüz Robux harcayarak on beş tane pet takabilirsiniz. Burada yine böyle Robux'lu eşyalarımız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sekiz yüz Robux'a bunu açabilirsiniz bu petler. Pek güçlü mü bilmiyorum. Buradan ilk geldiğiniz için bir tane iki tane verecektir ve o üç saatlik benim dediğim altın kutusundan bu büyülerde çıkacaktır. Bu ultra luck yani şans. Bu da bir düşüyor. Şu daha güçlü vurmanız için bitmek üzere. Şu da bitmek. Şu da daha fazla para kazanmanız için arkadaşlar. İşte arkadaşlar eğer bunları sizde ilk başta yoktur. O kutudan kasa kasa çıkartacaksınız. Zaten gitgide daha fazla çıkacaktır arkadaşlar. Burada görevleri yaparak elmas da kasabilirsiniz. Buradan pet değişebilirsiniz. Buradan ister trade'ini kapat, ister herkese trade'in açık olsun, ister sadece arkadaşına trade'in açık olsun, ister şuradan ayarlarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan petin hepsini bir kutuya göndermek var. Bir tane bir tanesini bir tane bir tane göndermek var şuradan. Yani arkadaşlar mesela şu bir tane bir tane göndermek ya. Basılı tutup da bırakacaksınız. Petlerin hepsini götürmek için arkadaşlar. Buradan yine bankamız iki level arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Başka yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Size göstereceğim bir şey kalmadı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz serilerin gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.